Ne yapıyorsun ki Efe?
Kefe mi?
Kefe. <laughs> Kefe.
Kefe. Dur.
Kefe oldu.
Dur. Şimdi ben dartları dolduruyorum çünkü Nerf savaşı yapacağız arkadaşlar.
Kefe.
Bir de videoya başlamadan önce şöyle bir 2 saniyenizi ayırıp like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Gitmiyor.
Bu ne, bu ne? İçine sıkışmış.
Sıkışmış mı?
Sıkışmış. Bak çok güzel Nerf değil mi? Çok sert vuruyor. Baba yalnız benim işimi zorlaştırıyorsun.
Bitti mi?
Evet bitti de baba. Bunu sen dolduracaksın.
<laughs> Doldururum.
Doldur.
Yes.
Arkadaşlar burada çok büyük bir işkence var. Bununla taş kağıt makas yapacağız. Şunu doldurmak çok büyük bir işkence.
Neyse.
Taş kağıt makas yapacağız şimdi. Kim kaybederse o yapacak.
Bir şey söyleyeceğim.
3'te biter.
Hayır, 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 hayır.
3'te biter.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Heh. Yok hayır.
Tamam, yok yok, buna bir şey yok.
Ya bunu sen dolduracaksın.
Bunu bırakıyorum, tamam, bunu bırakıyorum.
Hayır. Bak.
Tamam, bir dakika lütfen. Bir şey söyleyeceğim. Taş kağıt makas yapmayalım.
Yapalım.
Bu şarjörleri çok fazla, çok fazla olduğu için tek kişiye yük binmesin. İkimiz birlikte yapalım.
Şöyle bir şey var.
Heh. Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
Hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi arkadaşlar.
Ben taş kağıt makas nasıl yapılıyor unuttum ya.
Baba bak taş, kağıt, makas yapıyorum.
Makas.
Bu taş kağıdı sarıyor.
1, 2, 3 müydü?
Aha.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Aa!
<laughs>
Üçte biter, üçte biter. Hayır üçte biter. Gel gel.
Efe.
<laughs> Efendim. Başlamış mı kayıt?
Başlamışız evet.
Tamam.
Şimdi.
Bu ne?
Arkadaşlar.
Ha ters tutuyorum lan.
<laughs> Dur, kafam çıkmıyor benim kamerada. O yüzden biraz oturayım şöyle.
O zaman sen otur, ben de burada duruyorum. Tamam.
Şimdi.
Aa kolumu çizdirdim.
Dur bir dakika dur. Gel buraya gel. Boş ver şimdi kolunu.
Nerf'ün bize yollamış olduğu t-shirt, I like t-shirt bu.
<laughs> Öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Öyle bir YouTuber var değil mi? Aynen. <laughs> Ama yüz binlerce kez izleniyor. Kaç abonesi de var sağlam ya. Çok ilginç.
Hatırlamıyorum ama onu kardeşim dinliyor muydu onu da hatırlamıyorum.
Arkadaş vatandaş çıkıyor ekrana. Bayağı bir vatandaş t-shirt, t-shirt.
<laughs>
I like t-shirt.
Telif atacak baba ya, sus ne olur.
Tamam, tamam, tamam. O mu telif atacaklar?
Ehe.
Oğlum neyin telifiymiş ya? Arkadaşlar Nerf tişörtümüz var.
Nerf bize tişört gönderdi. Çok teşekkür ederiz Nerf'e.
Teşekkür ederiz. Yalnız bu Nerf tişörtü Efe'ye olmuyor, Kerem'e oluyor. Kerem'e de diyoruz ki hadi Kerem giy bakalım diyoruz. Kerem ah diyor. <laughs> Ama şöyle yapabiliriz belki. Ne yapabiliriz?
Dart koyalım.
Bunu atkı olarak boynumuza sararız, bir şey yaparız. Ne bileyim. Neyse.
Dur.
Bu tişörtün dart yeri varmış burada bir yerde.
Dartları takıyorum ben o zaman. Bak burada burada arkadaşlar.
Ha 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 şurada.
Göstereyim size. Şuradan görüyor musunuz? Belki buraya zoom atarım ama kafam orada değil.
Ona renkli dartlardan koyabiliriz. Bak beyaz koyarız, sarı koyarız.
Bak her dart oluyor mu ona da bir bakalım.
O olur tabii dartların hepsi. Ama şey olur sadece elit dartlar olur.
Ha, evet olur aynen.
Ne renk koyuyorsun? Sarı mı koyuyorsun?
Şu sarı koyacağım ben. Ama burası yok yok.
Biraz zor mu? Dur bir dakika. Ben açayım sen koy.
Şey birazcık.
Dur dur sen bir bana bırak.
Burası gözükmüyor bu arada. Yukarıya kaldır.
Al sen şunları bir. Al sen şunları.
Hı, aldım. Yukarıya kaldır da görsün arkadaşlar.
Tamam tamam. Şöyle arkadaşlar bakın şurada. 1, 2, 3, 4, 5 sizin göremeyeceğiniz bir noktada 5 tane dart yeri var.
Ama birazdan göstereceğim ben size, merak etmeyin arkadaşlar.
Bir saniye arkadan koyacaksın o zaman şöyle. Ha.
Çok zormuş ama ya.
Aynen.
Yani bunları çıkartmak da...
Ah, taktım.
Heh.
Ha, böyle oluyor.
Devam ediyoruz.
Göstereyim mi?
Tamam, devam ediyoruz.
Hepsini takalım o zaman.
Tak şöyle.
Bir bel dartı da oluyor. Her dart oluyor.
Yani bunu giyecek yaştaki çocuk buraya dartı biraz zor takar.
Aynen.
Yani bu yaştaki bir çocuk, bu tişörtü giyebilecek bir çocuk buraya biraz zor takar.
Bir büyük lazım. Ama tişörtün tasarımı güzel.
O güzel.
Bunu iyi akıl etmişler.
Güzel de bu dart mevzusu yeri biraz boş olmuş. Görsellik işte.
Aynen.
Şuraya da. Neyse, ana babası bir kere takar. Ondan sonra o dartlarla dolaşır sokakta.
Aynen. Sokakta sonsuza kadar.
Sakın çıkartmasın ama. Bir daha takamaz.
Dur. Aa, bekle, başka renk. Hangi rengi takmadık? Mavi takmadık ya.
Mavi hiç takmadık, evet.
Aa, bak burada mavi var.
Maviyi de takalım.
Göstereyim.
Evet.
Göstereyim ben.
Ya Kerem giyseydi bu tişörtü güzel olacaktı ama. Neyse ben giymişim gibi şöyle durayım.
Böyle oluyor. Düşünün arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle oluyor.
Gözükmüyor olabilir bu arada kutudan.
Senin önünde dursun bakayım şöyle.
İstersen şöyle kaldırayım. Gözüküyor mu? Sen bir baksana. Kamerada böyle oluyor arkadaşlar.
Yakına tam ha. Şöyle oluyor.
Buranızda bir dart oluyor. Yani herhangi bir saldırıya çok iyi dayanıklı oluyorsunuz.
Alıyorsun, elini atıyorsun dartları. Alıyorsun elini.
Şöyle.
<laughs> Tamam.
Tüp tüp yapıyorsun, onunla atıyorsun. Benim kanalıma abone olmuyor.
Ben yine oturayım. Kafam çıkmıyor.
Niye abone?
<laughs> Özür dilerim.
Tamam.
Sözünü kestim, özür dilerim.
Tamam.
Arkadaşlar benim kafa çıkmadığı için ben böyle oturuyorum.
Babam oturuyor, ben de ona böyle. Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamada vereceğim. Eğer ben veremezsem de zaten bir şekilde öbür videolarımdan da bulabilirsiniz. Tamam.
Arkadaşlar.
Açıklamaya atarım. Linke tıklarlar anında.
Tamam.
Hiç uğraşmalarına gerek yok.
O kanala abone olun.
Abone olmayanlar da ne bileyim yani. Baba sıkma sıkma bak, bir de telefona gelir.
Olmadı. Niye?
Telefon düşer.
Düşer mi?
Düşer. Onu bırak, tripodla düşer. Daha kötü düşer.
Tamam. <laughs> Korktum.
Hiç yapma. <laughs>
<laughs> Korktum. Tamam, boş ver.
Hiç uğraşmayalım biz onlarla.
Şimdi bir şey biz tamam.
Baba yalnız ben onları dolduruyorum, sen iş yapmıyorsun.
Ya arkadaşlara bunların nasıl oldu, bak nasıl olduğunu bilmeyen insanlar var, biliyor musun?
Nasıl?
Arkadaşlar ben mesela görürsem bunun nasıl doldurulduğunu çok merak ederim. Yani
Yani şuradan direkt takıyorsun artık, bu kadar basit.
o kadar. En basit zaten bu değil mi?
Yani en basitleri açık olanlar.
İşlemi.
En zorları da bence şunlar. Rotkot mu? Shurikfire mı ne? Şöyle içinde böyle.
Bu mu zor olan?
Aynen, şurası da takması çok zor.
Neden? Bir tanesi ondan dolduralım, bakalım mı?
Bak şurası. Şöyle göstereyim.
Ay düşürdüm.
Bak bak şura. Çok, çok zor takılıyor burası.
Şunu o zaman dolduralım mı? O zor dedin ya.
Dolduralım.
Zor dediğine bir bakalım.
Dolduralım bunu. Şu hani atma yerine gelince şarjör zor biraz.
O zaman sen bana yardımcı ol, hangi dartlardan vereceksen fark eder mi renk?
Evet, fark etmez, istediğin tak.
Tamam, renk olarak fark etmiyormuş o zaman. Bütün renkleri kullanabiliyoruz bu şeyde, Nerf'ümüzde. Nerf'ümüzün ismi neydi?
Aynen.
Shock
Shockwave mi neydi?
Wave.
Değil.
İngilizcem zayıf olduğu için okuyamıyorum ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar Shockwave, siz bunu bilin. Çok güzel bir nerf aslında.
Yani şu anda yapacak bir şey yok artık bu zamandan sonra.
Biraz zor değil mi?
Biraz zor. Bir de işim gereği çok kendime zaman bulamıyorum.
Elimden geldiğince.
Taktım ben bu kadar. Bak orası.
Böyle bir saniye dön.
Şurası.
Tamam. Bunu şimdi şurada bir boşluk kaldı arkadaşlar. Ben şuranın altına gelen bir kısım.
Orası.
Bir boşluk da üst tarafta kalabiliyor şurada. Ben şey merak ediyorum Efe.
Hı.
O alttaki boşluğu almak için ne yapmak lazım?
Ya dartı birazcık zorlayacağız. Şurada oluyor.
Dartı zorlamayalım. Yok yok, dartı zorlamayalım.
Şöyle.
Çünkü dart yamulabilir.
Şarjörü değiştireceğim. Bu da zararlı şeye, mekanizmasına zararlı.
Şarjörün şunu mu? Bunu mu çevireceğiz?
Aynen. Ama mekanizmasına zararlı.
Mekanizma.
Bak hani.
<laughs> Mekanizma. Peki zararlı olduğuna emin miyiz?
Eminim çünkü bak sert yapıyor hani. Tak tak diye ses geliyor. Öbür nerflerde öyle değil.
Belki onun tırnağıdır. Hani şey yok, belki adamlar buna göre tasarlamıştır zaten.
Tırnak kırılabilir ama.
Yani şöyle elimizle çevirmemiz gerekiyor ama çok sert, hani bir sanki zorluyormuşuz gibi hissediyoruz. O yüzden psikolojik olarak bir zarar verdiğimizi düşünüyoruz.
Evet, takıyorum ben bunları.
Değil mi?
Öyledir herhalde inşallah.
Evet. Arkadaşlar önümüzde bir şarjör var.
Bu şarjörü biliyorsunuz ki.
Yani bunu doldurmak için artık şeylere yatıyoruz. Salağa mı yatıyoruz yoksa <laughs> sapa mı yatıyoruz?
<laughs> Oo, acaba nasıl dolduruluyor?
Bir doldur da bir görelim bakalım şunu.
Aa, ben mi öğretiyorum bunu?
Bir doldur da görelim. Arkadaşlar o kadar çok, kaç tane oluyor?
50.
50 tane dartı artık doldurmak da hani kolay bir şey olmayınca haliyle.
Zor. Arkadaşlar bu dart doldurma makinesi yapılacak. Dartları koyacaksınız böyle. Makineden dartları boşaltacaksınız. Tak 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 diye vuracak.
Yok mudur öyle bir şey?
Yoktur. Ama iyi geldi aklıma, ben sana diyeyim mi?
Şeyde nasıldı? Infinus'ta nasıldı? Dart.
Infinus'ta Nerf'le ilgili. Nerede Infinus?
Infinus'un Infinus.
Ben buradan koyuyor. Şurada ağzı var Infinus'un. Durun göstereyim. Ağzından yemeği veriyorsunuz.
Ya şuradan bakın.
Şarjöre veriyor.
Dur dur ben bir göstereyim bak. Şimdi Infinus'ta şöyle bir durum var. Infinus'un şu arkasından dartı gönderiyoruz.
Aa dur dur dur, çalışmıyor, sakın yapma.
Tamam. Sanırım çalışmıyor şu anda.
Çalışmıyor.
Çalışıyor da aslında pili yok ha.
Pili yok diyelim.
Tamam. Arkadan dartı bırakıyoruz. Dart buradan alttaki şarjöre, yani şunu şarjör olduğunu varsayarsak.
Löps diye giriyor. Ama oha çok güzel oldu lan şimdi.
Evet, Infinus'a da yakıştı ama harbiden yakıştı.
Infinus'a çok yakıştı.
Bu Infinus'a uzatma falan da koyulabiliyor mu?
Çok ağır duruyor. Var. Ama keşke mavi uzatmalar olsa da daha güzel olsa.
Olmuyor mu?
Beyaz var en çok.
Tamam. Tamam abi, olayı anlatayım ben tekrar. Hemen basit.
Şurada.
Dart arkadaşlar buradan yerleştiriyoruz buraya.
Ben alıyorum.
Ve bu hemen otomatik mekanizma, elektronik bir sistem var içerisinde.
Getir bakayım.
Alıyor, getiriyor ve bunun içerisine tek tek diziyor.
Yalnız baba, burada çok fazla şey yapılmış.
Yani ne yapılmış?
Yani bayağı içinde mekanizma görülüyor ama çok zor.
Mekanizma, mekanizma, meka, make, meka, mekanizma, mekanizma.
Make. Meka. Bak. Mekanizma. Bak. Görüyor musun?
İçinde dart var bunun.
Aa, dart var içinde.
Sıkışmış mı?
Sanırım. Dur çıkart çıkart.
Neyse tamam. Şunu çıkartalım. Arkadaşlar içine dart sıkışmış. Biz bunu daha sonra halledeceğiz.
Yani bu Nerf savaşında kullanmayabiliriz bu arada.
Yani demek istediğim, bunu doldurmak biraz zor olduğu için hepimiz kaçıyoruz.
Bunu.
Yani toplam 50 tane dart koymak demek ne demek? Biraz önce taş kağıt makas yaptım ve Efecik bu dartı, dart mıydı pardon, şarjörümüzü dolduracak.
Güzel.
Toplam kaç taneydi? 50.
50.
50. Hadi bakalım.
Denek olmak istemedim aslında ama deniyorum ben, hadi.
Hadi bakalım. Görelim, görelim. Yukarı kaldır da göre. Hayır tamam, orada doldur.
Ama ben buna yetişemiyorum.
Hatta bence sen ayağa kalk bir.
Ama ayağım ağrıyor.
İdare et arkadaşların için 5 dakikalık bir zaman. Hadi bakalım. Doğru takıyor musun dartların yönünü?
İnşallah.
Tamam. Hadi dua ettin mi? Yani o kadar uzun bir <laughs> yolculuk.
Birazcık zor olacak benim için arkadaşlar. Benim için şans değil.
Hadi bakalım. Ben bu arada kahvemi yapıp geliyorum.
Aa.
Yani kahve içmeye gidiyorum.
Karşımda mı içeceksin?
Yok canım. Yani çıkacağım bir sokağa, şöyle bir yürüyeceğim.
Sokağa çıkma yasağı var.
Tamam, balkona çıkarım, bir kahvemi içer gelirim. Ondan sonra bir çay demlerim. Seninki biter bu arada değil mi?
Yani inşallah.
Tamam. Arkadaşlar çay kahve muhabbeti şaka ama tabii uzun süreceği kesin.
Aynen. Çay demleniyor ama niyeyse orada.
Çeyreğinin çeyreği mi oldu bu arada? Yok yani
Meh. Ağlıyorum arkadaşlar.
yarısının yarısı. Bak bir tanesinin yarısının yarısı bile olmadı ya. Çeyreği olmadı.
Arkadaşlar siz siz olun. Nerf'lere bir otomatik doldurgaç alın. Belki vardır yabancı ülkelerde.
Şunları kullanalım. Onu kullanma. Onları test amaçlı ben saklamıştım.
Aa, ciddi misin?
Tabii tabii bunları sıfır dart olduğu için sıfır nerf ile, yani nerf dartları ile test etmek gerekiyor bazı şeyleri.
İyiymiş.
Nerflerimizi. Mesafesini bilmem neyini. O
Sıfır nerf dartı mantıklı bir şey.
yüzden sıfırları kullanmayalım.
Şu korona bitse de dart alsak Çin'den. Değil mi?
Çin'den artık bir şey gelmiyor ya.
Ya hiç mi?
Ayağı bırak Çin'i mine.
Hiç mi gelmiyor?
Bilmiyorum da ben Alibaba'dan bir kere en son verdiğim siparişi alamadım. Ne sipariş verdiğimi de bilmiyorum. Öyle pahalı bir şey değildi ama. Yani 3 veya 4 tane siparişim gelmedi.
Arkadaşlar
Hepsini iptal ettim.
ciddi misin?
Evet. Çünkü artık ay geçti. Aydan fazla geçti. Yani belki 45 gün falan geçti.
Nerf bize destekte bulunmak istiyorsan kabul ederiz. Yani dart yolla yeter. Değil mi?
Yok, yetmez. O kadar ucuza değil.
Ha.
O kadar da ucuz değil. Devam, devam.
Arkadaşlar siz siz olun. Birlikte yapılacak işe göz yummayın. Ben taş kağıt makas yapıp babama kitleyecektim. Kitleyemedim. Bana kaldı iş. Aslında o kadar da iyi taş kağıt makas yapardım ki. Hep kazanırdım.
Ne kadar doldu? Daha var ya. Daha yarısı dolmamış.
Devam, devam, devam. Arkadaşlar bu kadar beklemez tabii de ben hızlandıracağım o esnayı.
Esnayı.
Bu esnayı, bu anı hızlandırmam lazım. Yoksa arkadaşlar bu kadar izlemez.
Ne izlemez yani.
Kanalı terk eder, o zaman da bize yakışmaz.
Aynen. Daha Nerf savaşını yapmadık. Diye çıkacak sözlerimiz. Ne kadar doldu? Arkadaşlar daha işimiz var. Bir şey denemek istiyorum. Acaba gerçekten 50 tane dart alan şarjör 50 tane mi gerçekten dart alıyor yoksa eksik mi alıyor? Tamam. Eğer eksik alıyorsa var ya 50 tane diye bizi kandırıyorlarmış. Sence?
Bilmiyorum, bilemiyorum.
<laughs> Aa düştü.
Sen devam et.
Babam oturuyor arkadaşlar. Şalını da taktı. Ya bu kadar yetmez mi?
Şey mi da? Hayır hayır, devam devam devam, dolduruyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Taş, kağıt, makas.
Yapmayacağız.
Teşekkürler. Taş, kağıt, makas. Teşekkürler.
Oha.
Devam devam devam.
İnşallah yanlış ters tarafa gidiyorumdur, amin.
Arkadaşlar bu Nerf'ün
Arkadaşlar o nerf bana çıkmazsa var ya yerle bir yaparım. Hatta ben alacağım zaten koşarak. İlk bunu alırım herhalde.
çok...
<laughs>
Ya ben şeyi merak ediyorum. Efe.
Ne?
Şunu şöyle boynumuza asalım.
Ha.
Elimize bir iki dart daha alalım.
Hı.
Şöyle İstiklal Caddesi'ne gidelim.
Ha.
Şöyle bir yürüyelim.
<laughs> Ha.
He? Hatta böyle bir otobüse falan binelim. Bir AVM'ye girelim. AVM'lere girelim.
Derler ki ne oluyor burada? Çıkın dışarı.
Şöyle bir AVM'ye gitsek ne olur?
Vallahi bizi direkt kovarlar, ben sana söyleyeyim.
Niye?
Ne bileyim. Soyguncu sanarlar herhalde.
Arkadaşlar biz böyle bir AVM'ye girsek ne olur?
Aynen.
Veyahut da bir şöyle sokaklarda yürüsek, metrobüse binsek mesela.
Polisler çevirir baba.
Niye çevirsin polisler?
Sonra polisten kaçın.
Bir saniye.
Söyleme sasas. Söyleme sasas.
Polisler bu yüzden bizi çevirir mi?
Çevirebilir.
Neden?
Siz kafayı mı yediniz ya?
Canım kafa yemek suç mu?
Suç. <laughs>
<laughs> Ben burada bir suç göremiyorum ama.
Yani.
Ya bilemiyorum. Evet, doldu mu?
Bu doldu bu arada. Doldu.
Bakayım.
Of.
Sanki bir tane boş yer mi var?
Tornavida. Baba hayır. O kadar da olmuyor baba.
Tamam. Tamam olmuş. Evet arkadaşlar ben diyorum ki Efe sen bu işi yapar mısın oğlum?
Ne?
Şunu al şöyle bir as.
Aa, kırdım.
Eyvah eyvah. İstiklal Caddesi'ne doğru yollayayım seni.
Hı.
Şöyle bununla bir tur at bakalım ne oluyor.
Baba dayak yerim herhalde.
Hı?
Ne bileyim ben ne olacak baba.
Bunun atış yeri neresi?
Baba hayır sıkma. Sıkma ya, o kadar uğraştım, sakın sıkma.
Tamam, bas, sıkma yeri burası değil mi?
Evet.
Sadece döndüreceğim. Şöyle biz metrobüse binsek.
Ha.
Kafeye gidelim.
O kadar da abartma yani.
Nerf.
Çalıştırmayalım.
Biz bir saniye Nerf'ün genel merkezine baskın yapalım.
Tamam yapalım. Ama nerededir ki?
<laughs> Ben biliyorum.
Nerede?
Ah, Beykoz tarafında yanılmıyorsam.
Ha, iyiymiş.
Beykoz tarafında.
Nerf'e baskın.
Üsküdar'da veya bir
Nerf'ü nerf'lerle soyacağız.
soyalı mı?
Soyalım.
Aa, Nerf'ün deposuna baskın yapalım.
Nerf'te neler vardır.
Nerf'ün deposunu basalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. 10 tane Infinus alıp geliriz. <laughs> Şaka yapıyorum. Alamayız.
Şunu kullanacak mıyız?
Ne?
Rim Peeper.
Evet tabii ki de ama çok
Bunların şarjörler özellikle nerede? Şu kutunun içerisinde herhalde sanırım. Ha?
Baksana oraya. Aynen orada. FBI open up. Oha içinde nerf varmış.
Oo. Ya öyle sallama boş boş.
FBI is here man. Look at this. FBI open up.
Ne dedin?
FBI sıkmadı.
<laughs>
FBI.
Gelmesinler FBI diye diye.
<laughs>
Adamlar baskına gelmesin. Hayırdır kardeşim, beni mi çağırdınız diyeceksin.
İnşallah.
Rev People. Rev People, evet. Rev People. Oo, güzelmiş mi?
Aynen bayağı sıkıyor. Çok da can acıtıyor.
Çok güzelmiş, evet. Bunu kullanırız, tamam.
Kameramanım. Baba kafan gözükmüyor. Dur şöyle yapayım. Tamam şimdi gözükür.
Tamam. Tamam, bunu kullanırız.
Arkadaşlar 2 dakikalığına ben kameramanım. Kameraman olmak güzel bir ismiş. Bakın Nerf böyle.
Kameraman olmak güzel.
Aa! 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 Sıkma, çok acıtıyor. Çok acıtıyor bu.
<laughs> Acıdı.
Aa! Aa! Aa!
<laughs>
Oh!
Yani annen kameramanken sen atıyorsun ona.
<laughs>
Yaşadığı hissiyatı anladın mı şimdi?
Evet.
Tamam.
Ama bu çok acıtıyor. En çok acıtan Nerf bence o. Uy. Arkadaşlar bakın kolumu morarttım. Şöyle.
Neyse, tekrar dolduracağız.
Arkadaşlar.
Ben.
Niye çekmedi bizi?
Çekiyor.
Şöyle yapalım.
Hı. Dur.
Ya, pardon. Heh.
Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani Nerf tarafından ele geçirildi.
Bir şarjörü üzerine boşalttım.
Arkadaşlar bir de gerçekten ciddi.
<laughs>
Bak bak bak. Nasıl göstereyim? Moral. Aa bak kırmızı kırmızı.
Bir saniye.
Şurası kıpkırmızı oldu. Yakınlaştırayım da görsünler.
Tamam gördük. Tamam.
Görüyor musun? Kıpkırmızı yaptım.
Tamam gördük.
Çok acıtıyor. Senin üzerinde deneyeyim mi?
<laughs> Gerek yok.
Ha, denemeyeceğim zaten.
Arka plana geçelim kameranın.
Arkadaşlar tripodla çekilen bu video eğer 10.000 like almazsa çok üzülür Efe. Değil mi?
Arkadaşlar en yakın planda dart doldurma. Şimdi elimizde ne varsa onu.
En iyi bir bence.
Infinus hakkında ne düşünüyorsun?
Infinus güzel mi?
Kerem? <laughs> Hoş geldin.
Geldi arkadaşlar Kerem.
<laughs> Arkadaşlar Nerf'ün tişörtü şeyi böyle, sweatshirt'ü böyle bu şekilde bir görelim.
Göster.
Evet bakın Nerf'ün sweatshirt'ü ve yanlarındaki dart'a da bir bakın arkadaşlar şurada. Tam bir Nerf harikası.
Burada. Güzel abi.
Hatta seni şöyle bir şeyin üzerine alırsak daha güzel görür arkadaşların. Evet.
Evet, evet.
Göster bakalım.
Çıktım. Bakın.
Harika.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Defacto'nun herhalde tişört Nerf bize gönderdi ama yani Defacto'da Defacto olalı böyle yakışan giymemiştir, görmemiştir yani. Böylesinde görmemiştir. Bu kadar Nerf'ün içerisinde.
Diyorsun. Değil mi? Tam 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 nerfer olmuş.
Yani bu tişörtün zaten gerçek sahibi Kerem.
Hı.
Kesinlikle. Bir de Efe'ye göre de yollasalar çok sevineceğim.
Evet, Efe'ye de göre olsaydı güzel olacaktı.
Aynen.
Evet.
Ben de giyerdim ya. Şimdi bu tişörtle durmazdım.
Giyilmez mi?
Onu giyerdin değil mi?
Ya bana göre de yollasalar X, X large arkadaşlar. <laughs>
<laughs> X, X, X. <laughs> Ya iki tane olsa yeter canım, iki tane.
X kaç X large'tı? Yani
Belki de sen vermek istersin o X'leri, sadece large kalırsın. Ne dersin?
duyurulur.
<laughs> Duyurulur, hadi bakalım, duyurduk.
Evet.